Velâyet yolları içinde en güzeli, en müstakimi, en parlağı, en zengini sünnet-i seniyeye ittibadır.
Halbuki insanlar da sünnet-i seniyeye ittibaı haşa, 100.000 defa haşa, yani çok ciddiye almıyorlar. Yani yemesinde, içmesinde, oturmasında, kalkmasında, hareketlerinde çok ciddiye almıyorlar. Ancak tasavvuftan gelen o kerametler, keşfiyatlar, bilmem neler varsa onlara dikkat ediyorlar. Halbuki Allah'ın yanında makbul olan, Selef-i Salihinin büyüklerinin yanında makbul olan nedir? Sünnet-i seniyeye ittibadır. Velâyet yolları içerisinde hem de. Yani bir velayet yolları içerisinde bir veli işte kerametleri var, şunu var, bunu var. Allah mübarek etsin, kutsi etsin. Ama sünnet-i seniyeye ittiba bu keramet yolu, bu velayet yolları içerisinde en kıymetlisidir. Halbuki insanlar buna pek kıymet vermiyorlar. Yani Müslümanlar da vermiyor. Yani esas zaten Müslümanlardır. Müslümanlar da vermiyor. Müslümanlara göre uçan, göçen, keramet sahibi insanlar. Onları küçültmek için uçan göçen demiyorum. Yani halleri, güzel halleri bahis mevzu olan insanlar. Halbuki sünnet-i seniyeye ittiba onların o hallerinden daha kıymetlidir, daha yüksektir. Velayet olarak da kıymetlidir, tatbikat olarak da kıymetlidir. Evet.
Velâyet yolları içinde en güzeli, en müstakimi, en parlağı, en zengini sünnet-i seniyeye ittibadır. Yani a'mâl ve harekâtında sünnet-i seniyeyi düşünüp ona tabi olmak ve taklit etmek ve muamelat ve ef'alinde ahkâm-ı şer'iyeyi düşünüp rehber ittihaz etmektir. İşte bu ittiba ve iktida vasıtasıyla adi ahvali ve örfi muameleleri ve fıtri hareketleri ibadet şekline girmekle beraber her bir ameli sünneti ve şer'i o ittiba noktasında düşündürmekle bir tahattürü hükmü şer'i veriyor.
O tahattur ise sahibi şeriatı düşündürüyor. O düşünmek ise Cenab-ı Hakk'ı hatıra getiriyor. O hatıra bir nevi huzur veriyor. Keşif ve keramet, ezvak ve envar verildiği vakit bir iltifat-ı ilahi nev'inden kabul edip setrine çalışıyorlar. Fahre değil, belki şükre, ubudiyete daha ziyade giriyorlar. Çokları o ahvalin istitar ve inkıtaını istemişler. Ta ki amellerindeki ihlas zedelenmesin.
Bir gün derste Hulusi Bey'le ilgili bir zahir keramet birisi anlatacak oldu. Çok kerametleri zahir olmuş da bir tanesini anlatacak oldu. Şöyle yaptı, sus, sus. Ayıptır, ayıptır. Bahsetmek ayıptır dedi. Aynen. Ayıptır, ayıptır. Kapattı. Evet. Setrine çalışıyorlar, kapatıyorlar. Bari kendisine hal basınca şakaya çeviriyordu işi. Latifeye. Kendisine hal basınca o halini perdelemek için başlıyordu latife yapmaya insanlarla. Onu öyle gizliyordu. Halini öyle gizliyordu. Buyurun.